İki tip insan var. Biri acıktığında yiyemeyen ve gerçekten kendini kısıtlayan, aklına yemek gelmeyen, biraz daha kaygılarıyla baş başa kalan, bir de hırsını yemekten çıkaran, sürekli yemek yemeye meyilli olan, çünkü hep anlık bir dopamin ihtiyacından kaynaklanıyor bu da.
Hı hı. Hı hı.
Yani sürekli yemekle mutlu olma hali. O yüzden biraz aslında günümüzün en büyük problemlerinden biri bu. Günümüzde kaygı seviyesi gerçekten çok yüksek, siz de biliyorsunuz.
Evet, evet.
Yani çağımızın en büyük problemlerinden biri bu. Hem hastalıkların temeli, hem gerçekten günlük hayatımızdaki hep böyle bir gerginlik halinin en büyük nedenlerinden biri. Haliyle beslenmeyi direkt etkiliyor. Çünkü aslında yemek yemek insanın temel ihtiyacı.
Tabii.
Yani yaşamak için yemek ilk.
İlk. Evet, ilk.
<laughs> Yani insanlık var olduğu sürece zaten bu yemek yeme hali var olacak. Haliyle ilk etkilenen de bu oluyor. Sonrasında kontrolsüz kilo alımları, detokslarla bu sefer baş etmeye çalışmalar.
Hı.
Söylediğiniz gibi sağlıksız diyetler, popüler diyetler. Bundan etkilenen de yine bu insanlar oluyor. Özellikle işte stres durumlarında baş edemeyen, kendini yemeğe veren, zaten kilo almaya meyilli kişilerde de daha fazla görüyoruz aslında bu problemi.
Hı.